Suya neyi kodlarsak onu bedenimize kodlamış oluruz ve onu yaşarız. Suyu elimize alıyoruz, kodluyoruz. Hayatın tüm bana neşeyle gelir, ihtişamla gelir. Hayalimdeki evi almam kolaylıkla oluyor, şükürler olsun. Ya şimdiki zaman kalıbıyla söylüyorsunuz ya da olmuş kalıpla hani söylüyorsunuz. İstekle değil. İki katlı villa istiyorum değil. Hayalimdeki eve an ve an kavuşuyorum, şükürler olsun. Onunla uyumlandım. Yüce Yaradan onu bana verdi. Zamanını bekliyorum. Bu şekilde. Hayalindeki ev bir şekil olsa ne olur? Üçgen diyelim. Şimdi CD kalemi yok da CD kalemle çiziyorsunuz. Üçgen çiziyorsunuz. Bu bardak gibi tırtıklı değil, düz olsun. Üçgen çiziyorsunuz. Hayalinizdeki ev hangi semtte olsun? O semtte başka bir simge olsun. O da yuvarlak olsun. Üçgenin içerisinde yuvarlak. Ve o yuvarlağın içerisinde de bir kod atabilirsin. Hayalindeki evi kolaylıkla alıyorum. Bir yıldız. O bardakla her gün su için arkadaşlar, etkiyi görün. Müthiş bir etki var.